Bu izlemiş olduğun senaryo daha önce başına geldi mi bilmiyorum ama eğer ki bir FX3, Nikon ZR, işte Canon C50 veya o tarz yüksek FPS'te kayıt yapan kameralar alma gibi bir düşüncen varsa, hali hazırda bu kameralara sahipsen ve bu kameraları tam performansta kullanma niyetin varsa inan ki bir adet CFexpress kartına ihtiyacım var. Ben de bu videoda size çok kısa bir şekilde CFexpress kartların sizin ne işinize yarayacağını anlatıyor olacağım. Şimdi öncelikle bu videoyu yapmamın sebebi bana şu 256 GB'lık CFexpress kartını gönderen Pergear firması sayesinde oldu. Sağ olsunlar bana bir tane CFexpress göndermişler. Bir tane CFexpress kart okuyucu göndermişler. Bir tane de 10 milimlik şu şekilde bir lens göndermişler. Bu lense birazdan geçiyor olacağım. Ama daha öncesinde size CFexpress kartların sizin ne işinize yarayacağını anlatmak istiyorum. Şimdi kartın üzerine baktığınız zaman burada farklı sayılar ve ifadeler yer alıyor. Bu kafa karıştırmama açısından özellikle en başında bu şekilde bir kartı alacak bir arkadaşımız varsa aramızda ve bu sayıların ne ifade ettiğini bilmiyorlarsa arkadaşlar burada R dediğimiz bizim yazma hızımız. 1780 dediği bu kartın maksimum hızda görüntüyü senin kartından alıp bilgisayara aktarabileceğin saniyedeki megabyte sayımız. Diğer yandan W dediğimiz ise yazma hızımız. Bizim bu kartı kameramızı taktığımızda saniyede kameramıza yazabileceğimiz megabyte sayısını ifade ediyor saniyede olarak. Yani bir SD kartınız varsa ve üzerinde böyle bir sayı yazıyorsa inanın ki bu sayı sizin en hızlı SD kartınızdan bile en az 3 kat hızlı olacak şekilde yapılmış. Yani CFexpress kartların en büyük, en gelişmiş özelliklerinden bir tanesi tabii ki bu kartların çok daha hızlı bir okuma ve yazma hızı olması. CFexpress kartı kullanmanın benim açımdan 3 tane güzel özelliği var. Bu kartlar tabii ki hem fotoğraf çeken arkadaşlar için hem de video çeken arkadaşlar için ayrı ayrı güzellikleri sunsa da sen bir A9 kullanıcısısındır, bir spor muhabirisindir veya bir düğün fotoğrafçısısındır ve burst modu, yani burst moddan kastımız seri fotoğraf çekiminden, seri ham fotoğraf çekiminde eğer çok fazla fotoğrafı 3 saniyede 5 saniyede çekmek istiyorsan öncelikle yazım hızı bu şekilde hızlı bir karta ihtiyacın olacak. Diğer yandan burst modunu da hızlı doldurman gerekecek. Yani sen 50 tane fotoğrafı 2 saniyede çektikten sonra bir de bunun o buffer'ı temizleme olayı oluyor. Yani o buffer temizlenmeden sen yeni bir fotoğraf çekemiyorsun. Bu süreçte de bu şekilde hızlı CFexpress kartları devreye giriyor. Şimdi bir test yapalım. SanDisk'in 64 GB'lık 90 MB yazabilen saniyede V30 kartını takıp burada seri çekimde bir çekim yapacağım.
Bunu bıraktığım zaman şu anda buffer 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şu anda bizim bir fotoğraf çekmemiz gerekseydi bunu kaçırmış olabilirdik. Aynı şeyi Pergear'ın CFexpress kartıyla yapıyorum. Tekrardan çekime başlıyorum. Şu an buffer'ın yani göremedim bile. O geçen şeyi göremedim bile ve bu sayede fotoğraflarımızı hiçbir şekilde kaçırmıyoruz. Çok seri bir şekilde buffer'ımızı bu sayede doldurabiliyoruz CFexpress kartlarla birlikte. Diğer yandan videonun en başında size izletmiş olduğum o senaryoda yeni bir kamera aldın ve bu kamerayı en yüksek performansta kullanmak istiyorsun ve kamerayı tam donanımlı olarak kullanmak istiyorsun. Bu da ne demek? Benim FX3'üm, şu anda bu çekimi yapmış olduğum FX3'üm 4K'da 120 kare çekebiliyor. Ama bu 120 kareyi sen standart işte V60'la çekemiyorsun arkadaşım. Senin bir tane bu şekilde hızlı yazım hızına sahip bir tane CFexpress kartın veya çok hızlı yazabilen bir tane SD karta ihtiyaç duyuyorsun. Ve böyle bir kart aldığın zaman kameranı tam performansta çok daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsun. Diyelim ki ben FX3'üme geçtim ve FX3 ile birlikte saniyede 100 kare bir kayıt yapmak istiyorum. Ve benim elimde bulunan tek kartım şu anda gene Extreme Plus. Kare sayımı değiştirmek istersem eğer burada bana bir uyarı veriyor. Bu uyarıda diyor ki işte V60'tan daha yüksek bir bellek kartı veya CFexpress, yani 200 MB'dan daha fazla yazabilen saniyede bir CFexpress kartı kullanın diyor. Pergear'ın bu kartını buraya yerleştiriyoruz. Ve bu sayede şu anda 100 karede çok rahat bir şekilde çekimlerimizi yapabiliyoruz. Üçüncü olarak şimdi hepimiz seri çekim yapıyoruz, tamam, ama bir yandan bu çektiklerimizi de çok seri bir şekilde boşaltma yapmamız gerekebiliyor bazen. Özellikle işte spor muhabirleri dediğim gibi bizim mesela Cinemaster etkinliğimizde çok fazla içerik çektiğimizden dolayı belki 2 saatte bir tekrardan gidip bu kartları boşaltmamız gerekiyordu. Ve bu kart boşaltımı sırasında bir söyleşi bilip bitip diğer etkinliğe geçmek istediğimiz zaman o kartın çok hızlı bir şekilde aktarım yapması gerekiyor. Ve biz de gerçekten bu kartlarla bunları sağlayabiliyoruz. Özellikle bu Pergear'ı da biz kendi etkinliğimizde denedik ve yaklaşık 30-40 defa doldurup boşaltmışızdır diye düşünüyorum. Hızlı yazım olması ve hızlı boşaltabildiğimizden dolayı bizim bu süreçte çok işimize yaradı. Şimdi kartın kendisine birazdan geliyor olacağım ama sizin için de aynı şekilde bu kartları kullanmanızın en büyük avantajları bu oluyor arkadaşlar. Diğer yandan tabii ki bu kartların maliyetleri de aynı hızda çok hızlı bir şekilde yukarılara çıkabiliyor ki 8000 lira, 9000 liraya ulaşan CFexpress kartlar var. Bende de bunlar mevcut. İşte ProGrade'den Sony'nin kendi kartları olan TAF serisine kadar birçok masraf yapıp tabii ki biz bu kartları aldık. Şu an hala hazırda uzun yıllardır kullanıyoruz. Diğer yandan tabii ki kullandığımız SD kartlar da var. Yani aslında kullandığımız birçok kart mevcut. Ne yazık ki bizim sektör bunu gerektiriyor. Ama bu kartları SD kartlarla karşılaştırdığınız zaman ki kameranızda öncelikle bir CFexpress kart girişi olup olmadığını da tekniken incelemeniz, bakmanız gerekiyor. İkisine baktığınız zaman boyut olarak CF Express'ler biraz daha küçük oluyor SD kartlara göre ama bir tık daha kalın hissettiriyor ve fiziki anlamda çok daha dayanıklı, hatta bazıları bunların suya bile dayanıklı bir şekilde size satışa sunuluyor. O nedenle hem fiziki güvenlik hem de yazım hızında daha kaliteli işler yapabilmek adına SD kartlardan CFexpress kartlara geçmenizi öneriyorum. Şimdi diğer yandan ben Pergear firmasını daha önce duymamıştım. Birkaç incelememden sonra ve kendi yapmış olduğumuz testlerden sonra da aslında hani güvenilir bir marka olduğunu bu sayede anlamış oldum. Çünkü biz kendi etkinliğimizde de 3. ve 2. kameramızda bu cihaza güvendik ve bize bir sıkıntı çıkartmadı. Çünkü bilmediğin bir markayı kendi kameranda, kendi etkinliğinde kullandığın zaman illaki bir düşünüyorsun bizim için ne kadar faydalı olur, yarı yolda bırakır mı diye. Baktığınız zaman biz 30 kere bu kartı doldurup boşalttık ve hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sadece şöyle bir de detay var. Siz kullanmış olduğunuz kartlarda 4K 60'ta bile çekim yapıyor olsanız bir SD kartın o anda ısınmasından dolayı size corrupt bir video verebilir. Yani çekmiş olduğunuz çok önemli bir videoyu aslında size bozuk olarak teslim edebilme olasılığı oluyor. O nedenle tabii ki kullanmış olduğunuz marka ve yapmış olduğunuz işte bu markanın ne kadar verimli olduğu da bu süreçte sizin için çok önemli olacak. 256 GB'lık bir depolama olmasına rağmen diğer karşısındaki rakipler, yani 160 GB Sony'nin işte 128 GB'lık TAF serilerine oranla çok daha ucuz bir marka. Şimdi bu markayı niye şu anda sizlere tanıtıyorum? Çünkü biliyorum ki bazı arkadaşlarımız ne yazık ki bütçesel anlamda bu kartlara para yetiştiremeyebiliyorlar. Ama alabileceğiniz böyle orta ve yukarı düzey bir SD kart fiyatına şu anda Pergear'ın bu 256 GB'lık Master serisi ürününü alabiliyorsunuz. Sanıyorum yaklaşık 96 dolarlık bir maliyeti var. Bu da işte şu anda dolar bilmiyorum, şu andan bakmayın ama siz gene de internette baktığınız zaman 96 dolarlık Master serisinde ki bunların yazım ve okuma hızı çok yüksek, Master serisi olmasının da sebebi bu. Bir de diğer yandan standart ve Prime serileri var ama alacaksanız zaten uygun bir fiyatlı olduğundan dolayı siz bu serileri almanızı öneriyorum. Ama dediğim gibi bir SD kart alma düşünceniz varsa veya kendi SD kartınızı güncelleme durumunuz varsa veya böyle FX3, FX2 gibi yüksek prodüksiyonlu işler yapabileceğiniz sağlam cihazlar alma düşünceniz varsa Ve hızlı depolama yapmanız gerekiyorsa, çok hızlı bir şekilde aktarım yapmanız gerekiyorsa bir tane CFexpress kart almanızı öneriyorum. Eğer ki işte Sony'nin TAF, işte ne bileyim ProGrade veya Xcent gibi firmalardan şu anda alım yapamıyorsanız ve ilk defa bir CFexpress kart alacaksanız, bütçenizde buna yetiyorsa işte 100 dolarlık bir ürünle siz uzun yıllar boyunca muhtemelen idare edebilirsiniz diye düşünüyorum. CFexpress kart kısmı bu şekildeydi. Bir tane de şöyle ponçik bir lens göndermişler bana. Fisheye bir lens. 5.6 diyaframda 10 milimlik APS-C sensörlük bir lens. Bu lensleri bazen bana şey diyorlar. Abi sen niye bunları? Ne işin var senin bunlarla diyorlar ama ben de diyorum ki ya keyifli arkadaşlar, bir önceki paylaşmış olduğum Sirius'un 35 milim lensinde de söyledim. Ben şu lense mesela çıkarken şunu alıp cebime koyuyorum ve orada sürekli kullanmış olduğum ben 24-70'in dışında bir şeyler çekmek istiyorum. Ve 10 milimlik bir fisheye benim gerçekten işimi görebiliyor. Bir otelin bir Oktoberfest etkinliğini çekmiştim. Orada deneme fırsatı buldum ve çok keyif verdi. Görmüş olduğunuz görüntülerden de zaten anlayacağınız üzere ben orada keyif aldım arkadaşlar. 15 santimden işte Infinity'ye kadar manuel netleme yapabiliyorsunuz. Diğer yandan metal bir gövdeye sahip, işte kendinden şeyli bir hood'u var. Bu hood da işte normalde gelen flare'leri biraz daha dengeleyebiliyor. Ha, bunu gidin alın demiyorum ama ben bunu yanımda taşımaktan keyif alıyorum. Bununla farklı çekimler yapmaktan, kendime bir challenge üretmekten keyif alıyorum. Tabii ki bu gidin paranızı harcayın mantığında değil ama bunu göndermişler. Ben de keyifle kullanıyor olacağım bu süreçte. Ve görmüş olduğunuz gibi yıllarca SD kartın çilesini çeken, işte o içindekileri aktarmaya çalışırken belki böyle gece yatmadan aktaran arkadaşlar çok ufak bir bütçeyle belki bu iş sistemini çok daha hızlı ve pratik bir hale bu şekilde bir ürünle getirebilir diye düşünüyorum. Umuyorum ki bu videoda işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Gökhan Karakaş. Seviliyorsunuz. Bye.